iki bin üç yılından beri e, açık ve kapalı alan olmak üzere e, vatandaşlarımıza hizmet vermekteyiz. E, Şelale Park olarak e, e, çeşitli organizasyonlarımız ve e, aktivitelerimiz oluyor. Yani bunlardan mesela e, e, cumartesi günleri türkü gecemiz oluyor. Türkü gecemizde yani bizler ve e, müşterilerimiz stres atıyor. Servis yoğunluklarımızda e, ne bileyim servisin daha hızlı olabilmesi için paten grubumuz var. Paten grubumuz devreye giriyor, servis elemanlarımız. Patenli servislerimizden de müşterilerimizin e, memnuniyetini de görüyoruz. Değişik bir aktivite oluyor ki bizi izlemeye devam edin.
E, patenli hizmeti görünce çok hoşuma gitti. Özellikle yani patenle servisleri harikaydı. Da- Daha önce Kahramanmaraş'ta böyle bir şeye rastlamadım. E, tabii turizm yerlerinde çok hoşuma gidiyordu. Baş, başka şehirlerde. Ve Kahramanmaraş'ta böyle bir şeyi ilk defa görmem çok hoşuma gitti. Patenli servis harika yani. Yani zaman zaman tabii insan tedirgin oluyor hani çay servisi yaparken dökülecek mi, edecek mi diye ama profesyonel paten servisleri var.
Ee, Kahramanmaraş'ta ilk defa rastladığım bir şey. Hoşuma giden bir yer. Ben sürekli takıldığım yer zaten burası, geldiğim yer. E, patenle serviste görünce daha bir hoşuma gitti. Daha güzel bir şey. Yani o şovu izlemek e, yani güzel bir şey, ayrıcalıklı bir şey. Tavsiye ederim herkesin gelip görmesini. Yazın da eminim ki daha güzel olacaktır. Şu an kış mevsiminde bahçe biraz kapalı gibi ama yazın daha şık ve daha gösterişli olacağını tahmin ediyorum.